Baba geçen el otuz altı bin kazandık. Bu elde tekrardan karla kapatırsak günü kapatmayı düşünüyorum artık. Yetti. Bana bugünlük karım yetti. Gideceğim çay içeceğim bak heh, kahve içeceğim. Biraz bir kafa dinleyeyim ya hadi. Mutfağa gireyim de birazcık yani kahve makinesiyle sosyalleşeyim. Lütfen. Ver bana. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bak bak tamam. dört x'imizi biriktirdi. Ekstra da şu an on bin, on bine yakın diyeyim. Kasamızda da var. iki x daha verdi. iki x daha verdi. Biz her şeye kar gözüyle bakacağız. Amacımız o. bin. Hadi oğlum. Çok güzel. on üç x. on dört binde böyle aldık. Kasamız yirmi altı bin. Kazancımız. Pardon. Hadi oğlum. üç bin sonra kâra geçeceğiz artık. Kar yapıp para basma makinesi alacağız. Bu para basma makinesi de yani kelime olarak çok zor söyleniyor. Bazen dilim sürçebiliyor. Çok sinirleniyorum. O durumlarda çok sinirleniyorum. Çok güzel bu arada. on yedi x beş yüz T L'miz de var. sekiz bin de böyle aldık. Hadi oğlum. Son üç spinde yapar mısın bir şeyler? Zaten yedi bin kârdayız. Yani para kaybetmediğimiz sürece para kazanmış oluyoruz diyecektim. Bir daha verdi. yirmi bir x ile beraber totalde karımız on iki bin oldu. Baba kapatır.